Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Möntrö kararı İngiliz basınında Erdoğan Putin'den çekiniyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sürerken Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun Möntrö Anlaşması açıklaması uluslararası medyada gündem oldu. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun sadece Ukrayna ve Rusya değil hiçbir savaş gemisinin boğazlardan geçmesini istemiyoruz açıklaması İngiliz Financial Times gazetesinde manşet oldu. Gazete, Türkiye, Rusya ile Ukrayna'da şiddetin artmasıyla birlikte Batı arasında bir denge gösteriyor yorumunu yaptı. A B D'nin saygın gazetelerinden Wall Street Journal ise konuyla ilgili yazısında Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan beri boğazları kapatmadığı hatırlatıldı. Gazetede yayınlanan yazıda bu durum NATO üyesi olduğu için kesinlikle gemi geçişlerine sınır çekmesi gereken fakat Sayın Putin'i kızdırmak istemeyen Cumhurbaşkanı Erdoğan için bir test olacak. Sayın Erdoğan kimin tarafında olacak yorumunu yaptı.